Merhaba, merhaba arkadaşlar. Hepimize iyi pazarlar. Kastamonu'da Aziz Dede evliyalardan Aziz Dede var. Zamanında bir mucizevilik yapmıştır Kastamonu'da. Bunun e, bir kardeşi daha var. O da Samsun'da. O da bir mucizevilik yapmıştır. O da bin dokuz yüz yetmiş dört yılında e, Kıbrıs'ta savaş olurken Allah tarafından uçağın deposuna yakıt tasarrufu yapmıştır. Dünyanın sahibine emanet olun. Bizi takip etmeyi unutmayın arkadaşlar.